Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan Türkçe kampına tam gaz devam ediyoruz. Üçüncü dersteyiz. Üçüncü derste sözcük türlerine artık geçiş yapacağız. İsim konusunu konuşacağız. Evet, isimle ilgili arkadaşlar bakın bütün başlıklar ekranda, kafalar rahat. Bakalım arkadaşlar bize isim konusu ne söyler? Her şeyden önce işte kavram haritası. Varlıkların verilişlerine göre isimler, varlıkların sayılarına göre, varlıkların niteliklerine göre isimlerde küçültme ve tamlamalar. Bunları bu tablo üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Belki temiz bir sayfa açacağız. Orada da satır satır bakacağız. Gelin isterseniz adım adım, adam adam gidelim. Şimdi varlıklara verilişlerine göre isimler dediğim zaman iki başlık hatırlanacak. Özel isim, cins isim. Başka da hiçbir şey yok. Ha bu arada şimdi tabloyu böyle kurduk. Bazen buna bir ok daha çekip ismin halekleri falan diye ekleyebiliyorlar. Onu zaten biz yapım eklerinde, çekim eklerinde, yani ek konusunda daha doğrusu sözcükle yapıda konuştuk. Tamam, ismin haleklerini zaten biliyoruz. Şimdi varlıklara verilişlerine göre dediğimiz zaman özel isim, cins isim. Cins ve tür birbirini tam olarak karşılamaz biyolojik manada ama Türkçe'de öyle değil. Cins isim eşittir tür ismi. Tamam, aşağıdakilerin hangisinde tür ismine yer verilmiştir? Yani cins isim vardır yoktur bize sorabilirler. Özel isimden kastımız arkadaşlar eşi benzeri olmayan varlıklara verilen isimlerdir. Mesela Ankara bir özel isimdir değil mi? Veya Ali bir özel isimdir. Veya Boncuk bir özel isimdir. Boncuktan milyonlarca olabilir ama aynısından bir tane daha eşi benzeri mutlaka ufak da olsa büyük de olsa farklılıklar olacak arkadaşlar, tamam mı? Cins isimdeyse arkadaşlar böyle üretilebilen, benzeri yapılabilen, mesela masa aynısından bir tane daha yapılabilir. Mesela kalem her şeyiyle aynısından bir tane daha yapılabilir, tamam. Eşi benzeri olan varlıklar için, üretilen türetilen varlıklar için cins ismi kullanırken eşi benzeri olmayan varlıklar için özel isim ibaresini, ifadesini kullanacağız. Şimdi buradan soru gelir mi? Yani yaparsınız. Sanmıyoruz ama bu kısımdan soru gelirse gözünüz kapalı yaparsınız diye düşünüyoruz. Burada sıkıntımız yok. Var mı soru işareti? Yok. Bakın sıfırdan alıyorum. En baştan alıyorum. Kafalarda hiç soru işareti olmasın. Tamam. Yine de ben bu konunun çok aman aman hani özel cinsin çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Geldik sayılarına göre. Sayılarına göreye baktığımız zaman tekil. Adı üzerinde tek olan, bakın kelime kökü. Tekten tekil türemiş sözcük. Tekil, tekil yani mesela defter arkadaşlar. Hemen yazdım yazabilirsem ha. Bir tekil isimdir mesela değil mi? Tekil isim, defter, masa, sıra, cam mesela değil mi? Cam bir tekil isimdir. Ne bileyim artık kapı, duvar, masa bilmem ne artık. Bunlar tekil isim, bunu biliyoruz. Çoğul ismi de biliyoruz. Kelime kökü çok, bakın yumuşamamız var burada. Defter değil de ne diyeceğiz?
Harikasınız, cevaplar geliyor. Defterler cam değil de ne diyeceğiz? Camlar diyeceğiz bu. Tamam. Larler eki olmak zorunda. Çokluk eki almak zorunda çoğul isimler. İstisnası yok. Mecbur larler alacak. Tamam. Topluluk ismi ise larler almadığı halde çokluk belirten isimlerdir. Bakın tekrar ediyorum. Çoğul değil de artık topluluktayız. Topluluk isminde larler olamaz. Olmadığı halde çokluk belirtiyor. Mantığı bu zaten bunun. Mesela halk. Değil mi? Birden fazla insan, insan topluluğu için halk diyebiliriz. Ama halklar dersem hemen lak diye çoğula gidecek değil mi? Lak, aman dikkat, burası önemli. Mesela deste, bakın dikkat. Deste. Deste bir topluluk ismidir. Ama desteler dersem bakın dikkat. Deste topluluk ama desteler dedim. Larler ekini aldığı an itibariyle artık çoğula gidecek. Bunu lütfen unutmayınız. Mesela ordular. Ben bunları çok kullanıyorum arkadaşlar isim testlerinde ve genelde öğrenciler düşüyorlar. Lütfen düşmeyin. Bu kampın amacı o zaten. İşte bu ayrıntıları tekrar tekrar hatırlatmak sizlere. Eksiksiz gidiyoruz. Tekrar tekrar söyleyeyim. Larleri aldı lop diye çoğula gitti hocam. Yani kökü hocam bunun ordu değil mi, topluluk değil mi bu falan filan? Hayır. Toplulukta larler olamaz. Var mı soru işareti? Bence yok. Sayılarına göre isimlerde çok net bir şekilde tamamdır arkadaşlar. Hiç problem yok. Var mı soru işareti? Yok. Geldik arkadaşlar niteliklerine göre isimlere. Niteliklerine göre isimlerde ise somut ve soyutu göreceğiz. Somut dediğimiz şey her şey ya elle tutulan, gözle görülen, yani kısacası hocam duyu organlarımızdan herhangi biri çalışıyorsa ona somut deriz. Mesela hemen masada gördüklerimi söyleyeyim size. Bardak değil mi? Mesela şişe. Pet şişe değil mi? Aman dikkat. Yani bunlar somut isimler. Görebilirim, dokunabilirim, tadabilirim değil mi? Yani nihayetinde duyu organlarım çalışıyor, orası kesin. Ama soyut mesela nefret desem. Nefreti gör. Hocam ben adamın nefretini görüyorum ya. Ya adam bağırıyor, çağırıyor, saç baş dağıtmış görüyorsun da nefreti görebiliyor muyuz? Hayır. Nefret vesaire diyelim. Yani buraya duyguları yazabiliriz. Yani hisleri değil mi? Hayal mesela çok net soyuttur. Ama şöyle bir şey söylesem. <coughs> Desem ki bakın dikkat. Hayal bir bahçedir desem. Bakın dikkat. Hayal bir bahçedir dediğim an itibariyle hayal tek başına soyut bir şey iken bu cümlede bahçeye benzetilerek ne yapılmış oluyor? Somutlama. Somutlama, somutlaştırma hepsi kabul. Tamam. Hayal kelimesini ben ne yaptım? Somutladım. Bahçeye benzettim. Ama şöyle olsaydı bahçe bir hayaldir deseydim. Bahçe benim için Bir hayal deseydim. Ha ne yaptık? Bahçe normalde somut bir şey değil mi? Bahçeyi görürüz. Dokunabiliriz bahçeye. Somut bir şey. Ama hayale çevirerek ne yaptım? Burada da bu sefer soyutlama yaptım. Lütfen bu ayrıntıyı unutmayınız. Yani bize sanmıyorum ki hangisi somut, hangisi soyut diye soru gelsin. O kadar da değil. Ama somutlama soyutlama noktasında isim tehlike yaratabiliyor. Yani buraya kadar her şey yolundaydı ama şurada somutlama soyutlama kafayı tamamen yakabilir arkadaşlar. Hatırlayacaksınız konu anlatım kitabında da şu tarz bir örnek vermiştim. İşte ölüm bir kara trendir değil mi? Ölüm normalde soyuttur ama bir kara trene benzetilerek ne yapılmış? Somutlanmış. Kitabında da sanırım ölümlü ölümlü böyle bir örnek olmalı. Niteliklerine göre isimler tamamdır. Somutta duyu organlarımız çalışacak. Soyutta duyu organlarımız çalışmayacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Var mı soru işareti? Yok. Bakın hallede hallede gidiyoruz. Hiç acelemiz yok. Geldik isimlerde küçültmeye. Şimdi arkadaşlar madem sözcükte yapıyı öncesinde işledik, dün onu bitirdik. O zaman yapıyla ilgili her türlü şeyi söyleyebiliriz. Mesela küçültme eklerinin, şurada gördüğünüz eklerin tamamı arkadaşlar. Orada da söylemiştim ama henüz işlemediğimiz için tam vurgulamamıştım. Yapım ekidir. Bunu lütfen unutmayınız. Tamam, çatıyı işlerken de çatı ekleri diyeceğim falan filan. Böyle fiilimsileri işlerken fiilimsi ekleri yapım ekidir diyeceğim. Yani ne konuşuyorsak onu o zaman konuşacağız. İçiniz rahat olsun. Küçültme ekleri cık cik mesela küçücük, ufacık değil mi? Tepecik, bunlar artık neyse bunları kabul ettim. Çaçe mesela büyükçe. Büyükçe ifadesi nasıl küçültme olur hocam? Büyük demiyor mu? Ya büyükçe diyor. Yani tam böyle büyük değil değil mi? Yakın. Yani kafamdaki büyüğe yakın. Büyükçe bir oda mesela. Tam da böyle aman aman büyük değil. O kafamdaki kocaman odaya biraz yakın değil mi? Büyükçenin mantığı budur arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Cağız ceyiz mesela. Çocukcağız, adamcağız. Ya hocam Allah aşkına bir durun ya, bir sakin. Küçücüğü anladık. Büyükçeyi de hadi anladık. Mantıklı bir açıklama yaptın da. Şimdi Allah rızası için adamcağızın neresi küçültme ya diyebilirsin. Demelisin. Demiyorsan sorun var. Demiyorsan sıkıntı var hocam. Peki dedik de nedir cevabımız? Bakın arkadaşlar. Küçültme demek, isimlerde küçültme ekleri bunlar. Sadece miktar olarak azlık belirtmezler. İlla çoktan az, biraz az falan filan, çok değil az mantığını vermek zorunda değiller. Küçültme ekleri cümleye arkadaşlar sevgi, acıma gibi anlamlar da katabilirler. Yine de küçültme eki olarak alacağız tabii. Mesela ımsı imsi, sarımsı. Tam sarı değil, kopkoyu sarıya, böyle tam sarıya yakın değil mi? Sarımsı, biraz sarı. Yani o tam sarıdan az değil mi? Çok önemli bu. İmtirak mesela, yeşilimtırak. Yeşilimtırak bir kazak giymişti. Yani tam yeşil değil, böyle biraz yeşile çalan değil mi? Yeşilimsi, yeşil gibi, yeşili andıran, yani tam yeşil değil, tam değil, az az, çok değil az. Bunlar küçültme ekidir. Küçültme eklerinin tamamı yapım ekidir. Allah aşkına uyuma bak, dalıp gidiyorsun. Vallahi buralarda dalıyorsun hocam, sıkıldım bunaldım deme, çok önemli burası.
Vallahi bu tekrar yapamayız bir daha. Çok ciddi söylüyorum. Hani bu kadar etraflıca, bu kadar sakin, dinç kafayla yapamayız. Şurada bir ay sonra Mart'ın sonunu gördük mü telaş başlar çünkü. Hocam denemeler falan, nokta atışlar nerede kaldı falan olur. Yani şu an tam zamanında yapıyoruz bu kampı. Sakin ol, yavaş gidelim. Tamam. İsimlerde küçültme tamam. Var mı arkadaşlar bir sorun? Hocam sanki şöyle bir şey vardı. Nasıl bir şey? Hani böyle kedicik gibi falan. Ha kediciyi kabul ettim eyvallah da. Şey gibi hocam hatırla ya, bademcik falan vardı ya. Ha bademcik falan. Yani hocam mesela tepecik. Ya da tepecik olmasın, köprücük olsun. Tepecik direkt küçültme yani. Küçük tepe çünkü. Köprücük. Hatırlayacaksınız, köprücük kemiği diye bir şey var. Yani cümlede o anlamda kullanılmışsa arkadaşlar köprücük ifadesi tabii ki küçültme anlamı katmaz. Cık cık orada küçültme anlamı katmaz. Adı o çünkü bir şeyin adı olmuş artık. Ama şehirdeki, bunu çok vurguluyorum, şehirdeki köprücükleri geçtik. Yani şehirde böyle küçük küçük köprüler var. Venedik işte neyse, ben de gitmiş gibi artistlik yapıyorum. Neyse gördüklerimi <laughs> inşallah öyledir. Venedik'te hani böyle böyle evler arasında bir nehir gibi, su gibi, göl gibi bir şey olur ya. Ondan gaza gelerek neyse küçük köprüleri geçtik işte. Tamam yani o zaman o cümlede tabii ki küçültme kabul edilir arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok. Onu cümleden anlayacaksınız. Yani köprücük küçültme değildir dersem yanlış söylemiş olurum. Tamamen cümledeki durumuna göre onu siz tayin edeceksiniz. Cümleyi okuyacaksınız. Ha bir şeyin küçüğünü mü söylüyor? Tamam küçültme. Yo başka bir anlam. O zaman değil. Bu kadar basit. Şimdi geldik arkadaşlar tamlamalara. Tamlamalar başa bela konulardan bir tanesidir. Konu anlatımım var zaten. Orada geniş geniş etraflıca dinleme şansınız oldu. Uygulamalar, soru kampları, işte soru çözümleri, genel tekrarlar, her yerde duyduk bunları fazlasıyla. Ama şu vurguyu yapalım. Bir takısız isim tamlaması olmadığı gerçeğini artık oturtmak lazım. Yanılmıyorsam 2013'te olması lazım. Bir sınav sorusu. Sonra yine sordular falan. Sınav sorularında arkadaşlar iki yerde çıktı. Çok net sınav sorusuyla ispatlıdır arkadaşlar bu bilgi. Artık takısız isim tamlaması değil, onu sıfat tamlaması kabul ediyoruz. İşte neyden yapıldığı, neye benzediği gibi ayrıntı artık yok arkadaşlar. 3 tane isim tamlaması var. 1. Belirtili isim tamlaması. 2. Belirtisiz isim tamlaması. 3. Zincirleme isim tamlaması. Şimdi önce bundan bir korkmayalım hocam. Arkamıza bir yaslanalım. Bir korkmayalım. Burada öğrenci korkuyor hocam. İyi güzel anlatıyorsun da ya hocam ben zincirlemeyi nasıl bulacağım şimdi? Hocam ben belirtiliyi bulamıyorum. Hocam vallahi belirtisiz de o ara sıfat araya mı geliyordu, başa mı geliyordu? Eski devlet bakanı mı devlet... Ya bırak Allah'ını seversen bunları. Devlet eski bakanı mı falan. Ne bu? Bunlarla kafanı yorma. Tabii ki biz paylaşıyoruz, vurguluyoruz, anlatıyoruz ama ya sınav odaklı gidişat her şey hocam, her şey. Mesela burada belirtili isim tamlaması sorulmaya en müsait başlıktır. Neydi hocam belirtili isim tamlaması? Belirtili isim tamlaması tamlayan ve tamlanan ekini barındıran tamlamaydı değil mi? Hem tamlayan hem de tamlanan eki olacaktı. Varsa eyvallah diyorduk. Ha olmadı örnekler yok muydu? Vardı tabii ki. Hemen şöyle arkayı bir çevireyim arkadaşlar. Tertemiz bir A3'ümüzü açalım. Artık tasarruf yapıyoruz. Öyle alıp alıp atmak yok. Artık arkasını çevirip yazıyoruz değil mi? Hadi bakalım. Mesela ne demiş olsun? Bizim ev.
Hocam sen az önce tamlayan tamlanan eki olacak demiştin. Yani benim aklımda masanın örtüsü var. Sizin verdiğiniz örnek var. Masanın örtüsü. Tamam hocam anladım. Nın tamlayan eki, sığsı tamlanan eki. Buraya kadar her şey yolunda. Bu bir belirtili isim tamlaması diyordunuz. Şimdi bu nereden çıktı? Hatırlayacaksınız konu anlatımlarında şunu vurgulamıştım. Tamlayan ya da tamlanan zamir olabilir. O durumda arkadaşlar ek kabul etmiyoruz. Eke bakmıyoruz. Mesela bizim ev derken bitti. Ne tamlayan ne tam. Buradaki ım ime falan girmeyeceğiz artık. Bildiğin tamlayan tamlanan eledim. Bizim ev bu kadar. Mesela senin saatin. Senin saat desem mesela olur, fark etmez. Senin saatin de olur. Tamlayan var, tamlanan yok mesela. Zamir olabilir arkadaşlar. Ya da onların çoğu demiştim, hatırlayacaksınız, böyle bir örnek de vermiştim. Burada hem tamlayan eki var hem tamlanan eki var. Yani aslında çok net bir belirtili isim tamlaması. Ama bu soru böyle gelmez. Yani belirtili isim tamlaması var mı demez. Aşağıdakilerin hangisinde, bakın cevap bu olacak. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı da tamlananı da zamir olan bir belirtili isim tamlaması vardır? İşte buna hazır olmanız lazım arkadaşlar, tamam. Burası çok önemli. Veya şey vardı ya mesela. Hemen şöyle arkaya aşağı doğru indirelim. Bize geliyor haberi. Mesela onlar bize geliyor haberini duyduk falan. Onlar bize geliyorun haberi. Yani şurası tamlayan, burası tamlanan. Dur hocam kafamız yanıyor. Bakın dikkat. Tamlayan ya da tamlanan. Bunlardan bir tanesi, ikisi de olur. Bir tanesi bakın dikkat. Cümle biçiminde olabilir. Sınavda sordular, soracaklar. Lütfen hazır olunuz. Tekrar ediyorum. Onlar bize geliyor haberi. Onlar bize geliyorun haberi, bunun haberi. Doğal olarak tamlayan, işte tamlanan, bu bir belirtili isim tamlaması, tamlayan cümle biçiminde. Tamam, çok çok önemli arkadaşlar. Şöyle örnekler vermiştim. Hatırlayacaksınız. Eski masanın eski örtüsü. Dikkat, eski masanın eski örtüsü dedim. Böyle bir örnek yazdım sizler için. Şimdi masanın örtüsü, tamlayan eki, tamlanan eki. Masanın tamlayan örtüsü, tamlanan. Buraya kadar itiraz var mı? Yok değil mi? Bunu çok iyi anlıyoruz. Nasıl masanın? Eski masanın. Ha, tamlayan ifadeye bakın dikkat. Tamlayan sıfat almış. Sınavda böyle demiyor da tamlayan nitelenmiş diyor. Dikkat. Veya örtüsü, nasıl örtüsü? Eski. Ha, bu sefer de tamlanan sıfat aldı. Bu kadar net. Yani tamlayan da tamlanan da. Mantıken sadece bir tanesi de. Sadece bir tanesi de, şurayı kapatırsam değil mi? Sıfat alabiliyormuş. Nitelenebiliyormuş. Veya örtüsü, bakın dikkat. Şu an var ya, tamlamaları bitiriyoruz ya. Örtüsü kirlendi masanın diyor. Örtüsü kirlendi masanın. Ha, masanın örtüsü. Hocam az önce masanın örtüsüne isim tamlaması dedik, bu haldeydi. Burada da isim tamlaması dedik. Bu da bu haldeydi. Şimdi yer değişti. Değişince bir şey değişiyor mu? Hayır. Tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Bu durum masanın örtüsü ifadesinin, yani belirtili isim tamlamasının olmadığını bize göstermez. Burada belirtili isim tamlaması var.
Ne diyecek bu adam bana? Hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş belirtili isim tamlaması vardır diyecek. Yarın bir gün sınavda göreceksiniz. Kapının koluyla bu soruların hiçbirini çözemeyiz. O kapının kolu vallahi elimizde kalır. Öyle tutarız kapının kolunu, öyle kalır. Vallahi billahi hiçbirini masanın örtüsüyle de çözemeyiz. Şunlara ihtiyacımız var. Ha hocam bu kadar mı? Değil. 60 tane farklı formasyon söyleyebilirim size. Farklı formatlarını verebilirim. Yer değiştirirse, tamlayan şunu alırsa, tamlanan bunu alırsa, hem tamlayan hem tamlanan şunu alırsa falan filan, değil mi? Onlarca hal olabilir. Bu arada boş bir kağıtla şöyle arıyorum. Vallahi Allah yardım etti. Sol tarafımda arkadaşlar yüzün üzerinde kağıt var. Kağıt yığını var. Elimi attım, vallahi billahi boş kağıt geldi. Adamsın var, yemin ediyorum ya. Vallahi adamsın. Peki. Süper. Şimdi hocam bak, farklı farklı haller gelebilir. Gelin böyle yavaş yavaş tatlı tatlı gidelim. Amacımız tekrar zaten. Hiç aceleye gerek yok. Neyin peşindeyiz yani, değil mi? Net. Mesela ne olabilir? Desem ki hangisini kullanalım? Okulu kullanalım hadi, klişe olsun. Okulun bahçesi virgül öğrencileri. Bakın dikkat. Okulun bahçesi, öğrencileri hakkında bilgi aldım. Şimdi okulun bahçesi belirtili isim tamlaması mı? Evet. Okulun öğrencileri bir belirtili isim tamlaması daha. Yani hocam bunu niye veriyoruz? Burada belirtili isim tamlamaları var. Güzel. Bakın dikkat. Okulun tamlayan mı tamlanan mı arkadaşlar? Okulun tamlayan mı tamlanan mı? Tabii ki tamlayan, değil mi? Herkes burada hemfikir. İlk sözcük tamlayanımız oluyor. Bahçesi, öğrencileri. Bunların ikisi de nedir arkadaşlar? Tamlanan yazabilirsem. Ha, tamlanan. Yani hocam neyi söyleyeceksiniz? Bakın tamlayan bahçesi tamlananının da öğrencileri tamlananın da, konuşamıyorum, tamlananının evet da ortak tamlayanı. Yani burada arkadaşlar bu örnekte tamlayan ortak kullanılmış. Bakın çok önemli. Aşağıdakilerin hangisinde tamlanan ortak kullanılmış? Hangisinde tamlayan? Mesela desem ki ne olsun? Bizim annemlerin evi. Bizim ve annemlerin evi desem mesela. Bizim evimiz desem ya da annem, <laughs> böyle yazmayın, böyle yazmayın. Tamam böyle yazmayın. Bu çok iki ayrı tamlama oldu çünkü. Bizim evimiz annemlerin evi olacak. İki ayrı tamlama oldu. Dur başka bir şey yazalım. Şöyle bir şey yapacağım. Tamlayanı ortak kullanmıştık. Tamlananı ortak kullanacağız bu sefer de. Bir tane mesela ne olsun? Babamın olsun. Dur bu daha hoş olacak. Babamın, ablamın sözleri. Ha şimdi daha güzel oldu. Çünkü az önce verdiğimde tamlama koptu. Hem bizim evimiz olacak hem annemlerin evi olacak. Oraya mızmız getirmem lazım. Mızmız eki ortalık karışacak. Dur. Şimdi babamın, ablamın sözleri. Bakın babamın sözleri, ablamın sözleri. Yani ne oldu hocam bu sefer? Tamlayan var burada birden fazla. Bir tane tamlanan var. Yani bu tamlanan her ikisi içinde ortak kullanılmış. Taktiğimiz şu. Hangisi azsa o ortak kullanılıyor. Mesela tamlayan bir tane, tamlanan birden fazla mı? O zaman tamlayan ortak kullanılmış. Her ikisi için geçerli çünkü. Veya tamlayan birden fazla. Bakın tamlayan birden fazla. Tamlanan bir tane mi?
O zaman tamlanan ortak kullanılmış. Tamam, bunlara lütfen hazır olunuz. Çok çok önemli arkadaşlar. Tamam, belirtili isim tamlamasında altın değerindedir bu tarz başlıklar. Konu anlatımlarında da var ama burada da eksiksiz geçmeye çalışıyoruz. Ne var ne yok söylemeye çalışıyoruz. Bunun dışında şu örneği de hatırlayacaksınız. Mesela çocuklardan biri. Çocuklardan biri. Bu bir belirtili isim tamlamasıdır arkadaşlar. Çünkü çocukların biri demek istiyor. Yani hocam burada danden eki, bakın dikkat. Ne oldu? Tamlayan T nokta yan değil mi? Tamlayan eki olarak dikkat kullanıldı. Valla ben bu formatı sevdim ya. Yazarak anlatmayı özlemişim. Benim ilk videolarım böyleydi arkadaşlar. Tek elimde telefon, bir elimde bu, yazarak böyle gidiyordum. Vallahi billahi ilk videolar böyleydi. Peki tamlayan eki olarak kullanılmış. Yani ya aşağıdakilerin hangisinde ismin ayrılma hal eki, işte farklı görevde falan filan ya da tamlayan olarak falan filan diyebilir. Lütfen hazır olunuz buna. Peki hocam belirtisiz isim tamlaması ne? Mesela masa örtüsü desem. Masa örtüsü güzel. Şimdi masa tamlayan, örtüsü tamlanan hangisinde ne eki var hocam? Şimdi tamlayan eki var mı? Yok. Tamlanan eki var. Ha, sadece tamlanan eki varsa işte bu tamlamaya da ne diyoruz? Belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. İnşaat yüksek mühendisi mi, yüksek inşaat mühendisi mi falan diyorduk ya. Artık onun da yüksek inşaat mühendisi olduğunu biliyorsunuz. Yani Türk Dil Kurumu'nda var arkadaşlar. Çok sık sorulan sorular diye bir kısmı var Türk Dil Kurumu'nda. Öyle bir sitede öyle bir yer var. Orada bunu soruyorlar ve bu cevap geliyor Türk Dil Kurumu'ndan. Yani belirtisiz isim tamlamalarında inşaat mühendisi bir belirtisiz isim tamlamasıdır. İnşaat bu arada. <laughs> İnşaat mühendisi. Sıfatı yüksek. Onun ne yapacak? Başına gelecek değil mi sıfatımız? Yani sıfatı başta kullanmamız doğru. Ama biz bunu inşaat yüksek mühendisi olacak diye derslerde anlattık arkadaşlar. Zamanında bunu anlattık ama şu dakika son dakika güncel bilgimiz bu. Bunu daha önce paylaştım. Son dakika şu an için son dakika olsun, yoksa bayağı önce paylaşmıştım sizlerle. Sıfatı başa çekebiliyoruz. Bu da belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar. Tamam, bunu lütfen unutmayınız. Mesela ne olsun? Hadi bir örnek daha verelim. Bir iki örnekle geçmiş olmam içime sinmedi. Kitap kapağı mesela. Kitap kapağı biliyorsunuz diksiyon kuralıdır. Kapağı falan denmez. Yumuşak G okunmaz. Neyse. Kitap kapağı hocam, kitap kapağı. Bu çok net bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Tamlayanımız burada, tamlananımız burada. Tamlayan eki var mı? Yok. Tamlanan eki var mı? Var. İşte buna belirtisiz isim tamlaması diyoruz hocam. Vallahi ben tasarrufta çığır açtım, yemin ediyorum. Yemin ediyorum tasarrufta çığır açtım. Gerçi çığır açtım deyip artistik yapıyoruz da. Şuraya bir tane örnek yazmış. Şuraya 60 tane örnek sardı. O da ayrı bir konu. <laughs> Kendi içinde çelişen bir vatandaşı. Tasarruf yaparken çelişkiye düşen rezil bir görüntü. Neyse, döndük şimdi derse. Tekrar neredeyiz? Zincirlemedeyiz. Zincirlemedeyiz arkadaşlar. Birden fazla isim tamlamasının iç içe geçmiş halini görmemiz gerekiyor. Ne olsun mesela? Kameranın <clears throat> Hafıza kartı ya da kartı diyeyim kısaca. Kameranın kartının diyelim hafızası. Ha, şimdi daha iyi oldu. Bu arada doğaçlama gidiyoruz yani hiçbir şeyimiz yok. <clears throat> Örnek örnek bakmıyoruz. Şu an beraber anlatıyoruz. Bütün derslerde olduğu gibi. Kameranın kartının diyor ya da kamera kartını fark etmez. Hafızası. Şimdi kameranın kartı. Güzel. Bu bir belirtili isim tamlaması mı arkadaşlar? Evet. Tamlayan eki var, tamlanan eki var, belirtili. Kartının hafızası, o da belirtili. Tamam. Yani hocam ya burada bir isim tamlaması var. Ama burada da var. Aha bir zincir. Vallahi yakaladım. Aha da bir zincir. Yani birbirine geçmiş isim tamlamaları varsa buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Tamam. Gayet net arkadaşlar. Ha bu şöyle olabilirdi. Mesela hazır bahçeden okuldan yürümüşken bahçe kapısının rengi desem. Şimdi bahçe kapısı nasıl bir tamlama arkadaşlar? Bakın tamlayan eki yok. Tamlanan eki var. Bahçe kapısı. B nokta siz, belirtisiz. Ama kapının rengi dediğim zaman arkadaşlar tamlayan eki, tamlanan eki. İşte buna da belirtili isim tamlaması diyoruz değil mi? Belirtisiz isim tamlaması var şurada. Belirtili isim tamlaması var burada. İşte iç içe geçmiş bir isim tamlaması. Şimdi mantıken zincirleme isim tamlaması uzun oluyor. En az 3 isim bakın 1, 2, 3. Araya sıfat girebilir mi? Evet. Yani bahçe kapısının güzel rengi desem bozulur mu tamlama? Bozulmaz. Ben en az 3 tane ismi buldum. Birbirine bağlı 2 isim tamlamasını buldum. Zincirlemenin ta kendisi bu. İstedikleri kadar başına, sonuna, ortasına sıfat kullansınlar. Ne olacak yani değil mi? Gayet net. Burada ise belirtili zincirleme isim tamlamamız var. Şimdi gelelim mantığına. Şimdi sınavda arkadaşlar yani bunun sorulma ihtimali neredeyse sıfır. Zincirleme isim tamlamaları genelde bir şeyin bir şeyin bir şeyi şeklinde olacağından bulmak daha kolaydır. Ya da belirtisiz isim tamlamaları kopuktur arkadaşlar. Direkt böyle masa örtüsü, bahçe kapısı, kitap kapağı falan kopuktur yani. Gelir pat diye kesilir, gelir pat diye kesilir ama sorulmaya en müsait başlık tabii ki arkadaşlar şurada var. Belirtili isim tamlamasıdır. Doğal olarak belirtili isim tamlaması kasmanız harika olur. Orada kağıdı arıyorum. Nereye attım bunu diye. Ha, belirtili isim tamlaması kasmanız çok daha doğru olur arkadaşlar. Tamam. Hem tamlamalar videom var, hem isim konusunda da anlattım. 40 kere anlattım. Burada da 41. oldu. İçimiz çok rahat olsun. İsim konusunu bitirdik arkadaşlar. Müthiş bir tekrar oldu. Harika bir tekrar oldu. Her şeyiyle tablomuzu hallettik arkadaşlar. Bu kavram haritasında bakayım şöyle etrafımda. Bir sağımda solumda bulabilir miyim? Evet, bulmam zor çünkü nereye attım? Kim bilir, Allah bilir. Neyse şimdi şöyle yapacağız. Kavram haritasını mutlaka <clears throat> çizin arkadaşlar, tamam. İsimle ilgili varlıklarım dur ya. Ne bulması ha? Bunun arkası ya. Vallahi billahi ben iyice gitmişim. Dur ben iyice gitmişim. Bunun arkası. Bunu boş kağıt yapmıştık biz. İşte kavram haritası. Lütfen boş bir kağıda Tertemiz bir kağıda bu kavram haritasını çizin alt başlıklarıyla. Ve bu yaptığımın aynısını kendiniz yapmaya çalışın. Bir kağıda öyle harcayın, yapın atın gitsin. Bir de böyle temiz bir tablo çizip bir köşeye koyun, tamam. Bir dosya yapın kendinize ya da bir deftere yapıştırın ya da defterin sayfalarına da yapabilirsiniz bunu. Lütfen bu kavram haritalarının tamamını alın. Çünkü bütün konular için ben size kavram haritası sözü verdim. Tamam, hele ki yazımda mazımda ha neler neler var. Doğal olarak işte isim konusunun eksiksiz bütün başlıkları ve eksiksiz bir anlatım, içiniz çok rahat olur. Şimdi sıra geldi arkadaşlar uygulamaya. İsimle ilgili konu anlatımımızı yaptık, uygulamasını yapacağız ama burada tabii ki özel isim, cins isim falan aramayacağız. Onunla işimiz yok. Ya da çoğul isim, tekil isim falan. Yani aslında genel çatıda onları bilmeniz fazlasıyla yeterli ama bize lazım olan tamlamalar. Değil mi? Genel çatıda tamam, tekili çoğulu koyduk cebe ama tamlamalar sınav noktasında çok daha lazım. Burada tamlamalar var. Tamlamaları bulmanızı ve türünü söylemenizi isteyeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Söylenenlerin doğruluk derecesi oradakileri düşündürdü diyor. Bakın dikkat. <clears throat> Doğruluk derecesi 1. Değil mi? Söylenenlerin doğruluk derecesi 2. Yani burada hem bir belirtili isim tamlaması var, hem bir belirtisiz isim tamlaması var. Doğal olarak burada bir zincirleme isim tamlaması mevcut. Çünkü birbirinden ayıramıyoruz. Bakın söylenenlerin derecesi de olur, doğruluk derecesi de olur. Yani söylenenlerin doğruluk derecesi de olur. Kısacası birbirinden ayrı düşünemeyeceğimiz bir tamlama var. Hepsi bir şey ifade ediyor. Bariz bir zincirleme isim tamlaması. Oradakileri düşündürdü, tamam. Onun bu sözleri, bakın dikkat. Onun sözleri, tamlayan ekimiz var, tamlanan ekimiz var, tamamdır. Belirtili isim tamlamasını çok net yakaladık arkadaşlar. Peki sonra araya bir tane sıfat girmiş. İşaret sıfatı, yani burada tamlananı ne yapmış? Belirtmiş, bakın nitelememiş. Belirtmiş çünkü bu bir belirtme sıfatı. Devam. Pek de kabul edilebilir cinsten değildi. Pek de kabul edilebilir cins, ya bu şey sıfat tamlaması, sıfatla işimiz yok. İsim tamlamalarına bakıyoruz. İnsan aklı diyor. İnsanın aklı demiyor, bakın dikkat. İnsan aklı. Yani sadece ikinci sözcük tamlanan eki almış çok bariz bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Tamam. Birçok şeyi kabul etse de bunlar zordu. Etraftakilerin belirsiz hareketleri. Bakın dikkat. Etraftakilerin hareketleri arkadaşlar. Tamlayan ekimiz var. Tamlanan ekimiz var. Bariz bir belirtili isim tamlaması. Bitti mi? Hayır tabii ki. Burada şu ayrıntıyı söylemeniz daha doğru olur. Bu bir belirtili isim tamlaması ama araya belirsiz sözcüğü girmiş. Yani tamlayan hareketleri ifadesi tamlanan biliyorsunuz. Şurası tamlayan. Şimdi hemen <clears throat> farklı bir kalemle onu bir işaret etmiş olalım. Karışmasın kafalar. Etraftakilerin tamlayan hareketleri tamlanan, tamlanan nitelenmiş arkadaşlar. Nasıl hareketleri? Belirsiz hareketleri. Tamam, burada tamlanan nitelenmiş bir belirtili isim tamlaması var. Devam. <clears throat> Olayı iyice tetikledi. Cümlelerini düşünerek söylemeliydi diyor. Ha tamam. Sözlerin nereye nerelere ulaşır diye düşünmeliydi diyor. Ha bak, benim sözlerim diyor. Yani burada tamlayan düşmüş isim tamlaması var. Ama lütfen dikkat. Sözlerim nerelere ulaşır diye düşünmeliydi cümlesinde aslında tamlama yok. Sınavda bizden şunu isterlerse, işte aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır? İşte bunu kabul ederiz. O yüzden söyledim, tamam. Yoksa bu parçaya böyle genel anlamda bakarsak her sözcükte bir tamlama bulmak mümkün. Ama tek başına bir sözcükte tamlama Olmaz, tamlama adı üzerinde tamamlama aslında mutlaka iki sözcük olmalı en az. Doğal olarak sözlerim kelimesi bir tamlama değildir ama sınavda olur da aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır derlerse başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirmeniz yeterli. Benim sözlerim olduğu için burada aslında tamlayanı düşmüş isim tamlaması mevcut. Tamam. Uzattık. Bir sonraki videoda, yarınki videoda inşallah sıfat videosunda görüşmek üzere. Kolay gelsin.